Buraya bir Taylandlı ile geliyorsanız, Taylandlı bir kişinin buraya binişi elli baht, siz yüz bahta biniyorsunuz bu arada. Evet, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Pattaya'ya geldik. Apple bizi e, burada bir yere getirdi. Burada Water Park denilen bir alan. Yani bildiğimiz havuz, e, su parkı falan ve eğlence alanı mevcut. E, tatlı bir yer, hoş bir yer. Geldiğiniz zaman buraya uğramanızı tavsiye ederim. Şimdi birazcık burayı göstereceğim size. Bu arada da sohbet edeceğim. Yaklaşık olarak dokuz on aydır herhalde Asya bölgesindeyim. E, buradan e, Suudi Arabistan'a geçeceğim. Suudi Arabistan'a geçmeden önce e, yine bir Pattaya'da bir, bir hafta tatil yapayım dedim. Burayı çok seviyorum bildiğiniz gibi. Onun için buraya geldik. Burada da yani üç aydan uzun süre yaşamama rağmen Pattaya'da buraya gelmemiştim. Bu water park'a çok güzelmiş. Yukarıdan gördüm, o görüntüleri e, koyacağım size şimdi. E, o zaman gezelim. Evet, buraya geldiğimiz zaman şu yukarıda teleferikle şuraya çıkabileceğiniz ve şehri, tesisi, denizi, her yeri görebileceğiniz bir yapı yapmışlar. Teleferik şöyle, şurada ince çizgiler var bakın. Bununla böyle geliyor. Bir de zeplin yapmışlar. Onunla da kayıyorsunuz. Bu teleferiğin yaklaşık olarak bedeli, az önce baktım orada, araştırdım. Yabancıysanız eğer beş yüz baht ödemeniz gerekiyor. Çok yukarıda bir rakam. Yani ben buna bu parayı vermem. Bu kadar şey yerde, hani küçük bir tesiste, öyle söyleyeyim. Onun haricinde birkaç tane etkinlik daha var burada. Birisi şu karşımda gördüğünüz Monorail Station. Buraya gireceğiz biraz sonra, size göstereceğim. Ee, hemen tesisin bu tarafına geliyoruz. Burada biletlerin satıldığı bir alan var. Nasıl bir yer? Bakalım fiyatlara. Ne kadarmış, neymiş, ne değilmiş size de söyleyelim. İnceleyelim tek tek. Az önce ben baktım ama yine de bir bakalım tekrar. Evet, burada Tower denilen alan. Turların falan hangileri olduğunu gösteriyor. Evet, şöyle turlar var. Şu beş yüz Sky Shuttle. Bu üç yüzdü diye hatırlıyorum. Şu iki yüz baht bize. Waterpark iki yüz baht. Bunu da tam olarak yüz bahtta biz aldık ama elli baht. Buralar ya, ya <clears throat> burada yaşayanlar Tay vatandaşları, Apple gibi vatandaşlar yarı fiyatına falan yapıyorlar yani. Evet, tesise şöyle ilerleyelim birazcık. Burayı da göstereyim size.
yirmi beş bahta bir dondurmamız varmış. Bakın burada dondurmalar, popcornlar elli baht. Yani kırk bahta, altmış bahta patates kızartmaları falan. Bak pizza yüz yirmi beş baht. Fiyatlar çok pahalı değil bir tesise göre. Pattaya'da da böyle bir şey var. Hani ortalama bir yere geliyorsanız böyle herkesin kullandığı fiyatlar çok pahalı olmuyor. Tayland'a özgü bir şey diyelim. Burada craft limon birler varmış. Bakın Rose'lusu iki yüz, Heineken'i seksen dokuz, Chang'ı altmış dokuz baht craft beer'ların. Güzel rakamlar bira içen için. Tesise her şeyi koymuşlar. Çok şık, çok şirin bir yer. Evet. Şöyle bakın Ice Americano elli beş baht, Thai Tea altmış baht olarak ufak da bir kafe yapmışlar böyle. Buraya daha sonra gelip oturacağız. Evet, şimdi buradaki trene bindik, yavaş trene. Orada ilerliyoruz bakalım. Etrafı size göstereyim. on numara beş yıldız bir hareket diyelim. Güzel. Evet arkadaşlar, önde de bu o Çinli bir dayı ile iki tane abla var. Ön vagonu kaptılar onlar. Biz alt vagondayız. Şöyle bir gösterebildiğimiz alanları gösterelim sizlere. Burası girişi oluyor tam olarak.
啊，贵的多，还买了还买了好几百块钱的那个农家肥，
Apple, how are you?
I'm good.
You feel good? Oh my god. Evet, şöyle yerden bu yaklaşık olarak altı yedi metre falan yukarıdadır tahminimce. Şimdi tesisi bununla birlikte gezeceğiz. Fiyat bilgisini az sonra vereceğim. Şimdi etrafı göstereyim yavaş yavaş.
Evet, şimdi geldik. Gezimiz bitti. Kapımız açılacak ve çıkacağız. Çıktığımız zaman size çok kısa anlatacağım. Evet, şöyle aşağı doğru inelim. Bu da yukarıdaki bu trenimizin rayı. Çok kısa bir tur attık. Güzeldi. Ve şu abimler de bizle birlikte geldiler. üç beş kişi. Şöyle treni göstereyim sizlere. Evet, şöyle göstereyim size. Bu arkamdaki yer tam olarak. Buraya bir Taylandlı ile geliyorsanız, Taylandlı bir kişinin buraya binişi elli baht. Siz yüz bahta biniyorsunuz bu arada. yüz T L gibi düşünebiliriz şu anda hemen hemen. yüz bahta yaklaşık olarak on dakikalık bir tur atıyorsunuz. Burayı yukarıdan görüyorsunuz. Geldiğiniz zaman bunu deneyimleyin. Bu güzel bir etkinlik. Fiyatı da çok pahalı değil. yüz baht zaten. Tesis bu arada çok güzel. Çok beğendim. Evet, bu yerin adı Monorail Station olarak geçiyor. Her yarım saatte bir sabah dokuz buçuktan akşam altıya kadar turlar mevcut böyle. Her yarım saatte bir var yani. Evet. Evet, şimdi Apple'ı kafeye bıraktım. Ben böyle bir ufak bir göstereyim dedim size. Şurada fotoğraf çektirdim. Bak dayı da orada fotoğraf çektiriyor. <laughs> Çok tatlı duruyor arkadaki yel değirmeniyle birlikte. Güzel bir yer ya. Evet. Şimdi ee, şöyle ilerleyelim. Fotoğraf çektirmeye çok güzel alanlar yapmışlar. Evet. Bakın şurada da bir bisiklet yel değirmeni gibi, bu da dönüyor tabii ki. Düzeni öyle ayarlamışlar. Burada da bir fotoğraf aldım. Güzel. Nice. Evet, Luna Park havası katmaya çalışmışlar ama tabii gündüzün bu sıcağına gelen çok fazla kişi olmadığı için buralar pek devrede değil.
Herhalde alan boş durmasın diye yapmışlardır. Asıl olay burada şu havuzların olduğu yerler var şu arka tarafta. Orada para dönüyor. Yani şirket oradan para kazanıyor. Çünkü bayağı insan var havuzların olduğu yerde diye tahmin ediyorum. Ee, Ruslar çok özellikle geliyorlar buraya. Burayı kullanıyorlar. Şurada da bir hız treni yapmışlar mini. Böyle hız treniyle şu alanda şöyle şuradan devam ediyor. Şu arka tarafta havuzun olduğu alanda döndürüyor, sizi bağırttırıyor yani burası da. Böyle değişik bir alan. Evet abi. Şimdi bir Ice Americano aldım buradan. elli beş baht. Çok güzel ya. Fiyatı uygun. Yani tesislerde normalde pahalı olur falan ama elli beş baht iyidir ve kocaman. Şöyle kafamla kıyaslayabilirsiniz ki kafam da büyüktür yani. Bu şekilde bir de Apple Hanım Tahiti aldı. Bu da altmış baht. Bu da aynı büyüklükte. Büyüklükleri aynıdır. Güzel, ucuz. Şöyle biz içeceklerimizin keyfini çıkaralım o zaman. Apple ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Ha, hep telefonla mesajlaş. Aa. Anlamıyor ya. Ne dediğimi bilmediği için hemen oh, hemen içeceğim. Ben içecektim onu ben. Ha. Tüh, kaçtı. Alanımızda şöyle bir alan. Hep burada genellikle Rus aileler var. Ruslar çok fazla var bakın. Ailesiyle gelmiş yemek yiyecek falan. Böyle bir alanda oturuyoruz. Şurada da yemekler falan da var bakın. Tabii ben anlamadığım için adını bilmiyorum ama teriyaki beef, teriyaki soslu tavuk yüz yirmi beşmiş fiyatı. Makarnalar yüz yirmi dokuz, yüz dokuz ve yüz elli dokuz. Değişiyor fiyatlar. Buradan bakabilirsiniz böyle. Evet. Evet, şimdi Jomtien sahile geldik. Bu sahilde birazcık size burayla ilgili bilgi vereyim. Burayı da göstereyim. Şöyle ilerleyelim ileriye doğru. Böyle insanlar gün boyunca oturuyorlar. elli bahta buradan şezlong kiralayabiliyorsunuz. Tam olarak fiyat elli baht. Güzel yer ya. Tatil yeri abi. Pattaya yani cennet gibi bir yer. Çok güzel. Herkes diyor burası yok hani e, bok kokuyor, kanalizasyonları şöyle böyle. Walking Street taraflarında biraz kanalizasyon problemi var ama bu Jomtien tarafı apayrı abi. Çok güzel bir yer. Bak ufaklık orada kumdan kale yapıyor. <laughs> Evet, yaşlı burada Avrupalı dayılar yani son on senelerini yirmi senelerini burada geçiriyorlar böyle. Ölmeyi beklerken mutlu oluyorlar diyebiliriz böyle. Şöyle kuytu bir yere geçelim. Güzel bir yere. Orada ben size ufak bir bilgi vereyim. Günü de kapatalım böylelikle. Bir su parkına gitmiş olduk, water park'a. İçine girmedik ama en azından bir trenle gezdik orayı. Bir de ufak bir sohbet edelim. Bak, ağacın altında bir sürü kişi oturmuşlar, gölgeyi bulmuşlar. Şöyle diğer ağacın oraya geçelim. Şu taraflar daha da gölge ve sakin gibi.
Ha, baksanıza şuraya ya. Çok iyi değil mi ya? Çok güzel bir yer. Evet, şimdi size yani sürekli niye Pattaya'ya geliyorum, Tayland'a geliyorum? Bununla ilgili ufak bir e, bilgi vereyim. Yani sohbet edelim aramızda. <clears throat> Abi Pattaya bir cennet ve çok ucuz. Yani Tayland çok ucuz bir yer. Ha tabii ki Vietnam buradan daha ucuz, Kamboçya buradan daha ucuz ama burası tatil yeri. Yani şöyle söyleyeyim, bizim oradaki Antalya, Kemer'le, Alanya'yla, ne bileyim Alaçatı'yla kıyaslanabilecek yerler diyelim. Çok fazla turistin olduğu yer ve tatil yeri ve mutlu oluyorsunuz abi. Burada mutsuz olma gibi bir şansınız yok. Mutsuz olmanız için çok büyük problemleriniz olması lazım. Öyle söyleyeyim. Şimdi buraya e, ben Vietnam'dan geldim tekrar. E, yaklaşık ikinci ayım bitiyordu. Vizemi bir ay daha uzattım. üç ay burada kalmış oluyorum. Bundan sonra da dediğim gibi Suudi Arabistan'a geçeceğiz. E, birazcık orada bir umre yapacağız. <laughs> Diyeceksiniz ki ne alaka? Yani o ayrı, bu ayrı bir olay. Ee, önümüzdeki ayın on üçünde, Ocak on üçte oraya doğru geçmiş oluyorum. Şimdi Pattaya'ya geldim. Pattaya'da nelerle karşılaştım bu sefer? Normalde dört yüz T L'ye, beş yüz T L'ye kaldığım oteller vardı benim burada. Güzel yerlerde. Sahiplerini de tanıyordum, patronlarıyla tanışmıştım. Ama şu anda sezonuymuş. Aralık ayındayız. Aralık'ta yani high sezon dediğimiz bir sezon başladı. Ve yedi yüz T L'den ucuz bir oteller yok. Yani hani böyle kavga gürültü patronla birlikte elini tuttum, ooo bırakmıyorum falan böyle. Yani beş yüz seksen bahta ayarladık. Güzel bir yerde kalıyorum. Ee, havuzu falan da var. Merkeze çok yakın, merkezi bir lokasyonda. Ama high sezonda fiyatlar bayağı bir pahalı burada. Onun haricinde şu alan, arkadaki alan, orayı bir gösterebilir miyiz? Şöyle, burası Jomtien Beach olarak geçiyor. Şurada bak residence'lar var. Bu ileriye doğru bir sürü residence mevcut. Bu residence'ların fiyatları uzun dönem tutarsanız burada yani on iki bin, on beş bin bandında değişir. yirmi bine kadar çıkar tabii ki, hani stüdyodan bahsediyorum. Ama şu mevsimde geldiğiniz zaman buradaki günlükleri sekiz yüz T L'den falan o civardan başlıyor. bin lira falan, hani güzel yerlerde bin liradan başlıyor diyebiliriz. Yani kalacak yerlerimiz bu şekilde. Hatta şunu da fark ettim. Çok sevdiğim bir e, sarı pilavla bu büryani dedikleri bir tavuk yapan bir Müslüman e, tezgahı vardı. Ya elli bahta alıyorduk oradan biz. Çok ucuz. Ha, altmış bahta alıyoruz şimdi, o da ucuz ama sonuçta yüzde yirmi bir zam olmuş geçen seneden bu yana. Acaba bu sezon bittiği zaman düşecek mi düşmeyecek mi onu bilmiyoruz. Onu göreceğiz yani, ona bakacağım. Ondan sonra söyleyeceğim size de. Fiyatlar da bu sezonda birazcık yüksek, öyle söyleyebilirim. Ha, yine Tayland Türkiye'ye göre çok ucuz, gelmesi tercih edilebilir bir durum. Şimdi insanlar burayı neden tercih ediyorlar? Bunu da size çok kısa söyleyeyim. Yani şu anda Avrupa'da Aralık ayındayız. İstanbul'da olsun, Avrupa'nın çoğu yerinde olsun. Kış çok soğuk Ve hani ara dönem geliyor. Ara dönem geldiği için de tatile çıkma ihtiyaçları oluyor. Kış tatili. Onun yerine bu tarafa geliyorlar. Sıcak yerlere. Şu anda bir sürü Türk var burada bu arada. Genellikle e, telefon bayileri falan geliyor. Bayi toplantısına <laughs> geliyorlar Pattaya'ya ama hani çok fazla Türkiye'ye rastlıyoruz buralarda. Burada abi sıcaklık otuz üç derece ortalama, hani otuz derece ile otuz beş derece arasında gidiyor. En iyi mevsim. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben geçen Nisan'dan beri buradayım. En serin olduğu diyeyim yani havasının güzel olduğu mevsim otuz üç derece civarlarından. Birazcık sıcak geliyor yeni gelenlere ama burada uzun süre kaldığınız zaman bu hava durumunun güzel olduğunu fark ediyorsunuz. Bir de e, neden bahsedecektik? Bu sahilde çok fazla hani üç buçuk kilometre falan ileriye doğru gidiyor. Çok fazla turistler var. E, turistler de burada mutlular. İnsanları çünkü çok iyi buranın. Yani hani sana güler yüzlü yaklaşıyor ve genellikle şey durumu yok abi. Hani bir tatil yerine gittiğiniz zaman kazık yeme durumunuz olur. Burada böyle bir durum yok. Tayland dediğiniz yerde fiyatlar genellikle düşük. Hani kazıklayacak olsa da adam size atıyorum taksiye bindiğiniz zaman e, otuz beş T L almaz da kırk T L alır, elli T L alır. Hani o kadar. Hani Türkiye'deki gibi gel sana burada bir operasyon yapayım, <laughs> hadi seni hadım edelim gibi bir durum yok yani. Şimdi Aralık'tan bir ay önce buralar ucuzdu. Şu anda direkt Aralık ayında fiyatlar hop diye parladı dedik. Yukarıya doğru patladı dedik yani. Neden olduğunu size birazcık söyleyeyim. Birincisi tabii ki yurt dışından gelen turistler. Bunlar bu mevsimde burayı tercih ediyorlar. Kendi ülkelerinde e, ara dönem girdiği için o çocuklarıyla birlikte geliyorlar Rusya'dan vesaire vesaire. Çok fazla Rus turist de var bu arada burada. Hindistan'da da çok var. İkinci sebebi de bu ayın beşinden onuna kadar, yani bir haftalık bir zaman diliminde e, buranın resmi tatili ülke genelinde. Kralın babasının, işte şu anki kralın babasının, yani eski kralın e, işte doğum günü müymüş, bir şey miymiş, öyle bir şeymiş herhalde. Onunla birlikte birkaç tatili birleştirmişler. Full tatil sezonu başlıyor ve yılbaşı abi. Christmas. Christmas hepsi bu ayda olduğu için bu ayda fiyatları bir tık yukarıya şişiriyorlar. Birazcık pahalı olmasının nedeni bu. Ama bundan sonra da mesela Songkran var, e, Nisan ayında falan. Yani yüksek sezon devam edecektir. Ama Nisan, Mayıs, Haziran'dan sonra düşük sezon başlıyor. Yağmur ayları geldiği zaman da. Tayland'la alakalı vereceğim bilgiler bunlar. Ama sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Onları da cevaplarım. O zaman e, size elveda diyelim. Videoyu çok uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.